Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi İbrahim Balaban Müzesi'ndeyim. İbrahim Balaban'ın kısaca hikayesi burada yazıyor ama ben size söyleyeyim. Nazım Hikmet'le tanışıyorlar ve Nazım Hikmet onu resime yönlendiriyor. Ondan sonradan da İbrahim Balaban'ın iki tane oğlu var. Birisinin adı Nazım, birinin adı Hikmet. Nazım Hikmet de burada resmetmiş. İdolüm olan Nazım Hikmet'i. Gerçekten güzel. Değişik bir durum. Şu şekilde eserlerini görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Burası da tamamen diğer müzeler gibi ücretsiz. Buranın belediyesine ve burada katkısı olan kim varsa onlara teşekkür etmek istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi çalışmalar şu şekilde göstereyim sizlere. Burada eserler şu şekilde devam ediyor ve yukarıya çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Balaban kendisi ve şu anda da yaşlı halini görüyorsunuz ve resimleri, eserlerini görebiliyorsunuz. Yukarı kata çıktığımızda arkadaşlar, video bilerek kesmiyorum. Sizlere anı yaşatmak için. Bakın gördüğünüz gibi burada da güzel bir müze var arkadaşlar. Evet. Eserleri bilerek elimden geldiği kadarıyla yavaş çekiyorum ki durdurup görebilirsiniz. Buradaymış gibi izleyebilirsiniz. Sizler için Türkiye'nin her yerini elimden geldiği kadarıyla gezmeye çalışıyorum ve sizlere aktarmaya çalışıyorum kanalımda. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde şu üstü Balaban, her yerde Nazım Hikmet'i resmetmiş. Nazım Hikmet'e bir vefa borcu olarak. Bakın gördüğünüz gibi Evet. Burası da muhteşem bir yapıt. Gerçekten. Şimdi şuraya da girelim. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi de İbrahim Balaban Müzesi'ni gezmiş oldum. Şu muhteşem eserle sizlere veda etmek istiyorum. Tekirdağ gezime devam ediyorum. Tekirdağ'ın gezilecek ve görülecek yerlerini elimden geldiği kadarıyla aktarmaya devam edeceğim. Bugün şansımızdan çok güzel bir yağmur yağıyor. Yağsın, berekettir. Dolayısıyla da ben elimden geldiği kadarıyla sizlere göstermeye devam edeceğim. Teşekkürler.